Kesik koni şeklindeki K kabı sabit sıcaklıkta ve sabit debi ile su akıtan muslukla 0T zaman aralığında dolduruluyor. Buna göre 0T zaman aralığında K kabındaki kütle artış hızı ve yükseklik artış hızının değişimleri hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar buradan sabit debili sıvı akışı sağlanmış. O zaman sıvı birim zaman aralığında, her zaman aralığında diyelim, ne yapacak? Eşit zaman aralığında eşit miktarda sıvı kabın içerisine girmiş olacak. O zaman saniyede diyelim 10 gram artıyorsa hep 10, 10, 10 sabit debili olduğu için o zaman kütledeki artış hızı değişmeyecek. Çünkü hep aynı miktar artıyor. Yani 10 gram, 10 gram, 10 gram artıyor. Artış hızı sabittir, yani değişmez. Gelelim yükseklikteki artış hızına. Kabımız düzgün bir kap olsaydı yükseklikteki artış düzgün bir şekilde olacaktı. Kabımız ağzı genişleyen kap olsaydı yükseklikteki artış giderek yavaşlayan bir artış olacaktı. Ama kabımız ağzı giderek daralan bir kap. Yani yukarı doğru daraldığı için yükseklik başlangıçta A kadar artıyorsa sonra 2A kadar, atıyorum 3A kadar, yani buna biz arkadaşlar yükseklikteki artış hızına artar diyeceğiz. Giderek, çünkü giderek artmada çoğalma var. Yani o zaman yükseklikteki artış hızı artar deriz. İkisini sağlayan seçeneğimiz D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Bir hareketli navigasyon programını yatay düzlem üzerinde oluşturduğu şekildeki rotayı izleyerek A konumundan B konumuna 50 saniyede varıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. Hareketlinin ortalama hızının büyüklüğü 1 metre bölü saniyedir. Ortalama hız yer değiştirmenin zamanı oranıyla bulunuyor arkadaşlar. Burada yer değiştirmemize ve bu arada geçen süreye bakacağız. Yer değiştirme cismin ilk konum ile son konum arasındaki en kısa mesafeydi. O zaman 30 sağa gitmişiz, 10 sağa gitmişiz, sonra tekrar 10 sola gitmişiz. Yani yatayda biz 30 metre yer değiştirmişiz. Şimdi ilk konum ile son konum arasındaki yer değiştirme dediğimiz şu uzaklığı bulmaya çalışıyoruz. 30 yana gitmişiz arkadaşlar. Bakın düşeyde ne kadar gitmişiz? Düşeyde de 20, 20, 40 metre gitmişiz. Yani düşeyde de 40 metre gidince hop ilk konum ile son konum arasındaki buradaki mesafeyi Pisagor bağıntısından 50 metre bulduk. O zaman yer değiştirmemiz 50 metre. Bu arada geçen sürenin de arkadaşlar 50 saniye olduğu belirtildiği için buradan ortalama hızımızın büyüklüğü 1 metre bölü saniye olmalı. Yani birinci ifademiz doğrudur. 2. Hareketlerin ortalama sürati 1.8 metre bölü saniye. Ortalama sürat ise arkadaşlar alınan yol bölü zaman yardımıyla bulunuyor ve sürat skaler bir büyüklük, yani vektörel değil. O zaman ne yapacağız? Gidilen yolun uzunluğunu tek tek bulup toplayacağız. 30 artı 20 artı 10 artı 20 artı 10. Topladığımız arkadaşlar 30, 50, 60, 70, 80, 90. 90 metre yol alınmış. Ne kadar sürede? 50 saniyede. Buradan da 1.8 metre bölü saniye çıkar mı? Çıkar. O zaman ikinci yargımız da doğrudur.
3. Hareketlinin aldığı yol ile yer değiştirmesi eşit büyüklüktedir. Hayır, olamaz. Yer değiştirmesi 50 metre dedik çünkü alınan yolda 90 metre çıktı. Demek ki alınan yol ile yer değiştirme büyüklükleri aynı değilmiş. Cevap bundan dolayı B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Atmosfer basıncının P0 olduğu ortamda bulunan ve düşey kesiti şekildeki gibi olan tüpteki X, Y, Z gazlarının basınçları sırasıyla Px, Py, Pz'dir. Buna göre Px, Py, Pz basınçlarından hangisi P0'dan büyüktür şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada bakın X gazının yapmış olduğu basıncı aşağıdan yukarı doğru düşündüğümüzde yukarıdan aşağı doğru yapılan basınçların toplamına eşit olacak. Yani P0 artı 2H. Demek ki Px P0 artı 2H civa cinsinden düşündüğümüzde bu kadarlık bir basınca eşit. O zaman Px'imiz arkadaşlar P0'dan büyük oluyor mu? Oluyor. Peki Px'i diğer taraftan da Py ile dengelemeye çalıştığımızda bakın yukarıdan aşağı P'ye bastırıyor. Civa da ona yardımcı oluyor H yüksekliğinde. O zaman Px'e biz Py artı H diyebilir miyiz? Py artı H diyebiliriz. O zaman Px gördüğüm yerde ben P0 artı 2H dersem bakın P0 artı 2H eşittir Py artı H deyince buradan P0 artı H'ın Py'ye eşit olduğunu, yani Py'nin de P0'dan büyük olduğunu görmüş olduk. Py P0'dan büyük. Aynı şeyi Y gaz basıncı ile Z gaz basıncı arasındaki ilişkiden de yararlanıp bulmaya çalışacağım. Py artı yukarıdan aşağı doğru bastırıyor. 3H'lık bir basınç. Aşağıdan da PZ bunları dengeliyor. Peki PY de P0 artı H mıydı? O zaman buraya P0 artı H artı 3H dediğimizde PZ'ye eşitlersek PZ'nin de P0'dan yine büyük olduğu karşımıza çıkıyor. Yani arkadaşlar hepsi buradaki gaz basınçlarımız açık hava basıncından büyüktür deriz. Matematiksel içerikte bu şekilde vermiş olduk. Tabii daha pratik yolla da bunu bulabilirdik. Onu da burada arkadaşlar P0 artı 2 dediğimizde açık hava basıncından P dersek yüksekliği de burada H'lara P dersem buradaki basıncın 3P olduğunu söylerim. Burası 3P ise 1P çıkardığımda bunun 2P olduğunu, yine burası 2P ise arkadaşlar burada 3H yüksekliği olduğu için bunun da 5P olduğunu pratik yolla da yine bulabilirdik. Cevap E seçeneği doğrudur deriz. Düşey kesiti şekildeki olan su dolu kabın içindeki K cisminin kap tabanına bağlayan ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü sıfırdan farklıdır. Yani bu cismi aşağı doğru çeken bir ip var. Aslında çekmesek, yani ipi kessek cisim yukarı doğru çıkacak. Yani yoğunluğu sıvının yoğunluğundan küçük olduğu için ipte bir gerilme kuvveti olduğunu söyleriz.
İpin kopması anı ile K cisminin sıvı yüzeyine ulaşması arasında geçen süre içerisinde, bakın sıvı içerisinde kalacak. Cismin bu aralıktaki geçen süre içerisinde niceliklerinden hangileri sıfırdan büyüktür şeklinde sorulmuş. 1. K cismini etki eden kaldırma kuvvetinin yaptığı iş. Kaldırma kuvvetinin yaptığı iş arkadaşlar, bakın kaldırma kuvveti yukarı yönde cisme uygulanan, sıvı tarafından uygulanan bir kuvvet. O zaman yaptığı iş, yukarıyı pozitif kabul ettiğimizde yaptığı iş F K çarpı delta X eşit olmuş olacak. Diyelim bu yüksekliği arkadaşlar H kadarlık bir iş yapmış olacak. Demek ki FK çarpı H kadarlık iş yaptı. Yani sıfırdan büyük mü? Büyük. K cisminin ağırlığının yaptığı iş. Ağırlık yer çekim kuvveti dediğimiz yerin merkezine doğru olan, yani aşağı yönde olan bir kuvvet, o zaman eksi yani negatif bir iş yapmış oluyor. Çünkü herhangi bir yönde yapılan iş pozitifse ters yönde yapılan iş negatiftir. Cismin hareket yönü yukarı yönde. O zaman demek ki hareket yönündeki işler pozitif iştir. Harekete zıt yöndeki işler de negatif iştir. Negatif işimiz de eksi yönde G çarpı cismin ağırlığı çarpı H şeklinde yazılabilir. Yani sıfırdan büyük dediği için eksi olduğundan dolayı bu negatif bir iş, onun için sıfırdan küçüktür. Gelelim 3. K cismine etki eden net kuvvetin yaptığı iş. Şimdi bu cisim yukarı çıkıyor mu? Çıkıyor. O zaman bu cisme etkileyen net kuvvet yukarı yönde FK var, ters yönde ağırlığı var. O zaman net kuvvetimiz arkadaşlar FK eksi G olmalı. Çünkü cisim yukarı yönde hareket ediyor. O zaman yapılan iş pozitif, yani artı yönde net bir kuvvetimiz var. F net çarpı H diyeceğiz. Bu da pozitif bir iş olduğu için sıfırdan büyüktür. O halde 1 ve 3 doğru cevap, C seçeneği doğru olmalı deriz. Şekildeki elektrik devresinde V1 V2 voltmetreleri eşit potansiyel fark değeri göstermekte olup A1 A2 ampermetreleri eşit elektrik akım şiddeti ölçmektedir. Buna göre devredeki eşdeğer direnç kaç ohm'dur şeklinde sorulmuş ve üreticinin iç direncin önemsiz olduğu belirtilmiş. Arkadaşlar buradaki voltmetrelerimiz eşit gerilimi gösteriyor. Akımlarımız da eşit akımı göstermiş oluyor. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Voltmetrelerden başlayalım. Voltmetreler iki tane seri direncin uçları arasına bağlanmış. Voltmetreler neyi ölçer? Gerilimi ölçer. Gerilim nasıl bulunur peki? V eşittir I çarpı R. Yani bağlandığı uçlar arasındaki dirençten geçen akımla direncin değerinin çarpımına eşit. Yani buradan I akımı geçiyorsa arkadaşlar hop I çarpı 2. Yine gerilimin aynı olması için aynı akım buradan da geçtiğinden dolayı buranın da direncinin 2 ohm olduğunu görmemiz gerekiyor. Yani arkadaşlar bu 2 ise bu da 2 olursa aynı akımda bundan geçtiğinde buradaki gerilimler eşit büyüklükte çıkmış olur.
Peki gelelim ana koldaki akım paralel kollara paylaşılırken nasıl paylaşılıyor? Burada eşit miktarda paylaşılıyor. Niye eşit? Çünkü akımlar dirençlerle ters orantılı bir şekilde paylaşacaktı. Demek ki buradaki dirençler eşitmiş ki akımlar da eşit miktarda paylaşmış. O halde buranın eş değerini 4 ohm bulduk. 4 ohm'dan I akımı geçerse aşağıdan da I akımı geçtiği için RY'nin de 4 ohm şiddetinde olduğunu görmüş olduk. Demek ki arkadaşlar burası 4, yukarının eş değeri 4 ve akımlar aynı. Bizden istenilen ne? Devredeki eşdeğer direnç. Dirençler seri bağlandığında toplanıyor. 2, 2, 4, yukarısı 4 olduğu için aşağısı 4 olduğu için ya çarpımları bölü toplamlarından ya da 1 bölü R eşten yararlanıp bulabilirsiniz. Pratik olan çarpımları bölü toplamları. Yani 4 ile 4'ü çarptığımızda arkadaşlar 16, çarpımları 16, toplamları 8 olduğu için hop buradan 2 ohmluk bir direnç eşdeğer direnç olur. Yani cevap C seçeneği doğru çıkar deriz. Bir mum esnek bir tümsek aynanın önüne şekil 1'deki gibi konulup görüntüsüne bakılıyor. Daha sonra mumun ve aynanın konumları değiştirilmeden ayna şekil 2'deki gibi bükülerek düzlem ayna haline getiriliyor. Buna göre şekil 2'deki oluşan görüntünün büyüklüğü ve yönünün muma göre düz veya ters oluşunun yani şekil 1'deki görüntüye göre değişimi aşağıdakilerden hangisi gibi olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar tümsek aynanın önüne konulan bir cismin görüntüsü odakla ayna arasında düz ve küçük boyda oluşur. Sanaldır da. Sanaldır da. Şimdi peki bu düzlem ayna konumuna geldiğinde ne olacak? Eşit büyüklükte ve yine düz oluşacak. Yani büyüklüğü arkadaşlar birinci durumuna göre ne yaptı? Arttı. Peki düz oluşunda herhangi bir değişme var mı? Yok, yine düz. O halde 1. Görüntüsünün büyüklüğü. Görüntüsünün büyüklüğü artmıştır arkadaşlar. Artmıştır, artmıştır. İkinci olarak da görüntüsünün yönü yine düz. Yani değişmemiş. Başlangıçta da düzdü. İkinci durumda düz olduğu için değişmemiştir diyeceğiz. İkisini sağlayan D seçeneğimiz burada doğru cevap olacak. Dalga leğenindeki sabit frekansta çalışan dalga kaynakları tarafından üretilen dalgaların dalga leğenindeki üstten görünümde şekil 1'de KLMN dalga leğenlerinin düşey kesitlerinin görünümleri şekil 2'deki gibidir. Buna göre şekil 1'de dalga görünümleri ile bu görünümün ortaya çıkabileceği KLMN dalga leğeni eşleştirildiğinde 1, 2, 3, 4, 5 nolu görünümlerden hangisi açıkta kalır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar dalgaların yayılma hızları dalga boylarıyla doğru orantılıdır. Neden? Çünkü burada sabit frekansla çalışan demiş. V eşittir lambda çarpı F ifadesine göre frekansımız sabitse hızla dalga boyu doğru orantılı. Hız ne ile doğru orantılı arkadaşlar? Derinlikle doğru orantılı. O zaman derinliğin arttığı yerde hız artacak, hızın arttığı yerde dalga boyu artacak. Bakın birinci şeklimize baktığımızda Derinlik düzgün olarak artıyor. O zaman dalga boyu düzgün olarak artan bir şekil arayacağız. Birinci şekilimizde bu mevcut. Gördüğünüz gibi dalga boyu giderek artmış, derinlik giderek artmış. O zaman 1 ile K kabımız eşleşmiş. Şimdi ikinci şekle bakalım. Burada yükseklik H iken ortada yükseklik 2H, yanda yükseklik H. Yüksekliğin veya derinlik diyelim biz buna. Derinliğin az olduğu yerde dalga boyu az olmuş oluyor. Derinliğin çok olduğu yerde dalga boyu çok. Yani kademeli olarak burada 1 lambda dalga boyu varsa sonra 2 lambda, sonra 3 lambdaya dönüşecek. 1 lambdaya dönüşecek. Demek ki yanlarda H H yani lambda lambda, ortada ne olmuş oldu? 2 lambda diyelim. Bir dalga boyu. Yani buradaki arkadaşlar 3 nolu dalga görünümüyle eşleşmiş oldu. Üçüncü şeklimizde M kabınıza baktığımızda burada 3H yüksekliğinde derinlik varsa burada H yüksekliğinde, burada da 2H yüksekliğinde, burada da H yüksekliğinde olmuş oldu. Yani kademeli bir şekilde arkadaşlar 3 lambda, 2 lambda, lambda şeklinde bir dalga boyu olduğunu, derinlikle doğru orantılı olduğunu söyleriz. O da arkadaşlar şeklimize baktığımızda kademeli olarak burada görüyorsunuz 3 lambda iken burada 2 lambda, burada 1 lambda şeklinde oluyor. O halde bu eşleştirme de arkadaşlar M kabıyla gerçekleşmiş oldu. Şimdi son kabımıza baktığımızda derinlik giderek azalıyor. Sonra derinlik giderek artıyor. Derinliğin arttığı yerde dalga boyu artacak. Derinliğin azaldığı yerde dalga boyu azalacak. 5 nolu şeklimize bakarsanız derinlik giderek azaldığı için dalga boyu azaldı, azaldı, azaldı. En düşük dalga boyu, en sığ olan bu bölgede oluştu. Orta bölgede. Sonra yanlara doğru yine derinlik arttığı için dalga boyu arttı. Yani bu eşleştirmeleri gördüğünüz gibi 5 nolu dalga görünümüyle N kabımız eşleşmiş oldu. Yani açıkta kalan 4 nolu arkadaşlar kabımız oldu. Cevap 4 nolu kabımız, yani D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.